Sahurun ilk günü. Allah sabır. Ay ne sabır ya. Sahur vakti geldi, herkes kalksın. Ama dur, daha davulcu kalmadı. Ben niye kalkıyorum ya? Şurada oturayım da bari dışarı seyredeyim. Ramazan vakti geldi, hadi komşular. Bum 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 bum. Haydi kalkın komşular. Bum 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 bum. Hadi komşular kalkın. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ay ne oluyor? Ne biçim bu davuldu o? Kulağımı patlattı birazcık. Ee, kulağım patladı ama hiçbir sorun olmaz herhalde. Ee, neyse e, yemek vakti. Yuppi, hemen şuradan yemekleri çıkarayım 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 çıkarayım. Neredeydi? Ha, buradaydı. Çıkar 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 çıkar. Hadi yemekleri yiyelim. Nom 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 nom. Dal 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 dal. Nom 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 nom. Yine sahurun ikinci günü. İnşallah şimdi bomba patlamaz şu ocağı. Ay ocak diyorum. Kafam karıştı içine. Şu o sobayı yakarken yakayım bari. Hadi kalkın komşular. Ramazan vakti geldi. Ay, ay. Kalkın komşular. Uyamayın. Bam bam bam. Bam bam bam. Ay kafamı vurdum. Ay bayılacağım. Eve gideyim. Hadi ya kalkın komşular, iftar vakti. Ay iftar vakti diyorum. Sahur vakti. Hadi kalkın. Üf, bir şey şunu söylemeseydim. Neyse aşağı ineyim bari. Bugün sadece et yiyeceğim. Çünkü hiç aç değilim. Nom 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 nom. Sahurun üçüncü günü. Ay uyku da hiç tutmuyor ya. Hiç şey yemek yiyesim yok. Ay bir davul patlasa cidden kafayı yerim. Şurada bari yüzümü yıkayayım da sonra da uyuyayım. Ne yapayım artık ya? İftarda, ay sahurda gitme yapmak istemiyorum. <sighs> Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah. Allah'ım ne olur şu adam, davulcu adam lütfen. O ses yine gelmesin ya. Elimi yıkarken bir de. <coughs> Hoş geldin <coughs> Ramaz. <coughs> Ay sesim kısıldı bağıra bağıra da ya. <coughs> Hoş geldin Ramazan. Haydi kalkın komşular. <coughs> Hapşıyor. Ay niye hapşırıyorum ben de? Herhalde burnuma toz kaçtı. Neyse. Hoş geldin <coughs> Ramazan. Hoş geldin Ramazan. Heh, şimdi oldu ya. Hoş geldin Ramazan. Haydi kalkın komşular. Haydi kalkın komşular. Aa yeter. Bu adam nasıl sesini kazanmış? Daha demin öksürmüyor muydu bu ya? Allah Allah. Neyse bari bir bir tane sandviç yapayım kendime de. Ya da şuradan bir muz yiyeyim. Muz alayım. Yam yam yam. Şurada oturacağım ben. Ne yapacağım? Yam yam yam. Sahurun dördüncü günü.
Şu odaya gideyim en iyisi ben ya. Şurada uyuyacağım. O sesi duyarsam pat diye kalkacağım. İnşallah beni uyurken yakalamaz. Ramazan geldi, kalkın komşular. Ramazan geldi. Haydi herkes kalksın. Ay ben niye bebek gibi konuşayım? Ramazan geldi, kalkın. He şimdi oldu. Ramazan geldi, kalkın. Bum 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 bum. Sabah oldu artık kalkın. Ya bu nasıl çığlık ya, yeter. Yeter ya yeter. Neyse yemek yemeyeceğim bu sefer, televizyon karşısında uyuyacağım. Üf. Piş, piş. Sahurun dördüncü günü. Ay pardon, sahurun beşinci günü. Hoş geldin Ramazan. Aha onun sesini duydum. Geliyor vallahi. Şurada hemen elime bir süpürge alayım da kafasına vuracağım. Bu süpürgeyle için bitti. Hoş geldin Ramazan. Haydi kalkın komşular. Al bakayım sana bunu. Al hadi. Oh. Hoş geldin Ramazan. Hadi kalkın komşular. Aa! Abla dur yapma. Oh. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.